Merhaba arkadaşlar, Minecraft serisi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bazı yerleri video eklemedim. Çok, çok, çok uzun sürdü video. iki üç saat sürdü. Ben de hiç vallahi uyumuşum resmen. Hiç, hiç fark etmemişim. O yüzden ben videoyu sildim. Çünkü yüz gigabayt falan oldu. Bilgisayarım kastı. Neydi? Ben bir de ne yaptım? Şey. Ben böyle bir şey falan da madene indim. Madene çok şey yapmadım madene inip ya. Neydi? Şunları bir toplayalım. Ben bir şey yapayım ya. Şundan bayağıca yapayım. Hatta neydi, altı tane yap ya dokuz olsun. Yapayım ben bayağı. Çünkü lazım olacak. Buradan da odun al. Zaten bolca odunumuz var. Odun toplamaya gerek yok. Ah. Şimdi koy şu kadarını. Gel şuraya. Kılıç da yapalım. Ama ilk bir şey yapalım da. Aslında yetmeyecek bu kadar. Oley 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 oley. Altı tane attı bile. Neyse bu kadar yeter ya. Baksana öküz gibi yaptık. Yanıma yemek de almam lazım. En önemlisi şey yemektir. Yanıma torç da alayım. Şuradan yedi tane. beş, altı, yedi. Şuradan torç yap. Ee, otuz dört tane yeter. Hemen madene gidelim. Şu mouse da ne kadar kısa oldu ya. Öküz gibi şey yaptım. Bir pickaxe yaptım. Ben yemek de toplayayım abi ya. Yemek kıtlığı falan olur filan. Zaten yemek kıtlığı vardı galiba. Evet, ben de yemek kıtlığı var. Yemek kıtlığı. Kömür de bulamıyorum zaten. Abi böyle bir yerde kömür olmaz mı ya? Harbiden kömür yok biliyorsunuz mu? Dur şunları topla. Ben yeni skinimi gösterdim mi lan? Şöyle kendim yaptım bunu. Zaten çok da hoş oldu bence. Sizce ne bok yerseniz yiyin. Bence güzel oldu diyorum. Ben güzel oldu diyorum. Siz ne derseniz deyin. La buz, bildiğim buz ya burası. Şuradan başlayalım mı kazmaya? Abi hiç kömür de çıkmıyor var ya. Yemin ederim burada yemek kıtlığı var. İşte kömür kıtlığı var. Yemek kıtlığı ne abi? Abi ya yetmeyecek bu kadar. İşte bulamayacağım başka. Topla şu torch. Geri dön. Bundan ne çıkacak lan? He, glowstone dust çıktı. Şuradan da topla. Çık bakalım. Bat ne la? Yarasa.
Siktir git bebe. Hmm, restan. Ama benim yanımda şey yok. Hay aklımın bin yaşını sikeyim. Yeni doğmuş aklımı sikeyim ben ya. Ah kömür kömür kömür. Ama Allah'ım şükürler olsun ki kömürü bulduk. Oh yeah yeah. Hula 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 hula. Rahatız beyler. Cin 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 cin. Cin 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 cin. Öküz gibi vallahi kömür olduk. Artık kömür sıkıntımız da yok. Yeah. La bir siktir git ya. Yeme. Ona kırıldı la. Oo, bayağı buldum yalnız ha. Hmm. Çıkalım. Kaç tane buldum lan? Oo, yirmi iki tane yeter, artar bile. Oley! Şimdi ben buradan bir çıkayım. Buradan biraz topla. Gerçi evde de vardı. Ben niye topluyorum? Bana kılıç lazım abi. Gerçi kılıcım da vardı. Evde benim dom, tompiş kılıcım var. Tompiş tompiş. En sevdiğim kılıç var evde. O, o varken rahatız biz beyler. Ananı. Creeper. Geber lan. Geber pislik. Ha, burada Creeper'ın ne işi var? Oo, zombi bile var. La. Siktir git amına kodumun. Ana burada da kömür varmış la. Ben niye görmedim buradaki kömürleri? Ben buraya bin kere de geldim ha. Allah Allah. Yeni falan mı çıkıyor la bu kömürler? Çünkü ben hiç yoktu ben valla. Valla ben baktım, videoda bile baktım. Yoktu, buraya geldim ben ya. Nasıl oluyor anlamadım, gitti ya. Gitti. Neyse. Gidelim biz. Çıkalım. Şuradan çıkalım. İki tane dirt mi var bunda?
Do do. La ne oluyor la? Ne oluyor la? Ha. Ev nerede? Ev nerede? Şurada. Ev bulmak sıkıntı değil. Waypoint de koydum zaten. Abi rahatız ya. otuz üç tane kömürümüz var ya. Rahatız abi. Vallahi billahi rahatız ya. Ömrümde sıkıntı çekmem ben artık. Ha. Ya dur, bu chestler doluyor. Koy koy koy. Doldu işte. Chest doldu ya. Nefret ediyorum şu chest'in dolmasından. Dur lan, şundan vardı bir tane daha. Şuraya koy. Yer kaplamasın boş bok, boku bokuna. Topla. Ha. Chest doldu. Diğerlerini aşağı chest'e koyayım. Şuraya koy gitsin. Buraya chest'ler yaptım böyle. Sıkıntı yok yani. Rah, rah, hazır. Rahat rahat beyler, rahat. Ben de biraz yemek toplayayım. Yemek kıtlığı da var. Artık kıtlığımız yok yani. Ne kıtlığı vardı la? Ne kıtlığı? Yemek kıtlığı vardı bizde. Artık o da yok ya. Aziz Allah ezan da okunuyor. Hiç şey yok mu la pek? Ana! Altınmış değilmiş la. Altın zannettim. Dur la, ben kendime kılıç yapacaktım değil mi? Size gösterdiğim kılıcı yapacağım. Ama yeterli iron'ımız yok tabii ki de. Iron yeterli ya, lazım bize. Iron olmazsa hayat olmaz oğlum. Ha, videoda uzun olmasın ya. Neydi? Iron'ımız kaç tane var? Üç tane yeter mi be? O zaman altınla yaparım ben de. Allah Allah. yedi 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 yedi. Hı hı. Güzel güzel. Altından yapacağım onu. Gece de oluyor. Dur lan, ben bir bölüme kılıçlarımı koyacağım. Kılıcım var mı başka? Hmm, yok. Hiç kılıcım yokmuş la. Fakirmişim ben de. Bir zamanlar fakirmişti. Şimdi zengin. Hala fakirim ama. Ne saçma bir şey. İki tane kılıcım var. Ne fakirim yani. Fakirim tabii oğlum. Hey lan dur, şunu ona şeye basacağım. Şu stone'a şeye basacağım. Level beş. Vihihihi. Vihihi. Hii, güzel. Öküz kılıcım oldu. Manyak kılıcım oldu. Şu pickaxe'i de koy şuraya.
Ben de uyuyayım, bunlar bir şey dursun. Evi de mi genişletsek? Neyse dördüncü bölümde evi genişletiriz. Şimdi bana stick ver. Stick yok mu lan? Ben o kadar stick yaptım. Heh, buradaymış lan. Hemen de küfür ediyorum. Küfretmeye pozisyonuna giriyorum. Dariritta. Dariritta. İp attım ucu kaldı da. Oho, çok yakıştı be. on yapacağım. Heh. Heh. Heh, heh. Heh, heh, heh. Heh, heh. Öküz gibi bir kılıcım oldu. Bunu kılıç bölümüne koyayım. Abi ne kadar tatlı bir kılıcım oldu ya. Ne kadar tatlı oldu ya. Özenti yapmayalım Burak abimize. Buradan da Burak abiye selamlar bu arada. Tabi duyuyorsa. Nereden duyacak sanki? Duymaz. Şimdi ne yapayım? Ben öküz gibi kılıç yapacağım kendime. Hiç kimse bir şey diyemez. Kendime bin tane kılıç yapacağım. Videoyu da bitireceğim. Oha. Bundan on iki oldu. Bundan da on iki olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. <laughs> Kılıçlarıma bak, hepsine de basacağım. Oh. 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 Tüm her şeyimi harcadım ya. Eh. Eh. Sharpness beş. Bir tanesine yedi yapacağım. on. Öküz gibi kılıcım oldu. Abi bu kadar kılıcı nereden buldum diyecekler ya. Yaptım, videoda yaptım canlı canlı. Neyse ikisi de normal oluversin. Nasılsa öküz gibi yaptım ya. Abi ne kadar bir, bir sürü yaptım ya. Abi ben bu kılıçları nasıl, nereye sıçacağım ya? Üf. Şunları koy. Şu dursun. Sharpness on hem de. Level on. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben de videoyu bitireyim bu arada. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.